Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün yine tekrardan Havza Pazarı'ndayız ama çamurun içinde bir pazar yapıyoruz. Havza Belediyesi bu her nedense bu tavuk pazarıyla hiç ilgilenmiyor. Resmiyette bir tavuk pazarı olmadığı için ama o istemeye geldikleri zaman yok size küçük pazar yapacağız, bilmem ne yapacağız ama gördüğünüz gibi çamurun içinde, herkes çamurun içinde bir şey hayvanlarını satmaya çalışıyor. Evet. Çamurun içinde pazar yapmaya uğraşıyoruz. Lafa gelince herkes şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama her nedense hiçbir şey yapıldığı yok. Ha işte gördüğünüz gibi küçücük yere sığdırdılar bizi. Buyurun. Evet. Bizim bu havzanın köylüsü getirip burada hayvanını satmak istiyor ama kimse bir yere sığmıyor. Küçücük bir yer. Çekiyoruz abi, çekiyoruz. Buyurun. Rezillik diz boyu. Ne yapalım abi? Baksana çamurun içindeyiz yani. Hiç bir <laughs> 50 seferde söyledik burayı yani. Buyur abi.
Ya ben kesmek için
Abi hepsi kesimli, kiloları yerinde, bakabilirsin.
kimisine 50 diyor, kimisine 75 diyor.
Abi Amerikanlar farklı oluyor.
Ya Amerikan kesmek için iyi olmaz ki.
Ya öbürkülere asa 50'şer lira alacaksın.
Ağır değil ki ya. Baksın.
Ağır değil mi? Abi sen o zaman gaz bakacaksın da. <laughs>
Ya demin bilmem, benimki 3 kilo gelir dedi. 2 kilo 25, 2 kilo 300 gram geldi.
Al abi kilo. Ben kilolarını bilmiyorum ama elimizden baktığımız zaman kiloları yerinde.
Abi bunlar 40 yap da iki tane alayım.
Yok abi.
Yap yap.
Yok abi.
Vallahi geçen hafta biri 35 aldım ya. Baksana 1 kilo gelir mi?
Abi 35 liralık ördekten bir mi onlar?
Yok onu demedim.
Gözünü seveyim.
Ha ya ne gelir ki şeyinde yoluncu bir kilo daha aşağı var.
Abi alacaksan sifte olsun asa 45-50 lira.
Ya sen öyle yap çiftini.
Alacaksan 90 liraya al ikisini.
Öyle yap. Kale. Birini 62 alın, birini de bir tane alın. 90 şey yap sen, 80 yapak.
Yok abi.
Ya uğraştırma işte.
90 abi tut oğlum, 90 lira olur abi. Alacaksan iki tane sifte olsun.
Şu nasıl? Buna bakmıyor. Ya hiç. Yine beslemek lazım da.
Hangi?
Ya bak şunları çevirme öyle.
Abi ben de bak ben 40'ar liraya kendim aldım. Ben de sana 5'er lira para vereceğim ona da.
Dur şunu dur. 85 var al hadi.
Yok abi.
Ya sen de benden inat.
Ya inatlığından bir alakası yok. Aldığımız para belli. Ya biz de burayı bekliyoruz. Da kurban olduk. Bağlayalım mı?
Nasıl ayaklarını mı?
He. Böyle götürür müsün mesela?
Bağlasana iyi olur. Ya ben şimdi arabaya koyacağım, bekleyecek biraz.
Dur. Sen bir tut, ben şuradan bir alayım ha. Onu da vereyim, alacak verecek kalmaz.
1 lira abi. Köy mü köy yumurtası? Köy abi belli mi? Yumurta şimdi de sorayım dedim köy yumurtası diyerek.
Köy yumurtası ha.
Bu ara sıcak yavalar yumurtlaydı bu tavuklar. Ya her sene ben ördek yapıyordum da. Yine ben de bir kilodan fazla yapamaydım.
Bu hayvana.
Yok şey değil, temizlemek için değil. Kilo değil ama almaz değil mi?
Ha.
Diğer değişini hiç almaz.
Şimdi sen bunları git ben bir şey alayım. Keyfine bak.
Tamam.
Şimdi bizim burada çay yok, elmak yok. Benim kapının önü ha öyle.
Bir ufacık bir şey var.
Mısırla besleniyorlar ya.
Ben çokken girsene diyerek bu bir metreye şey yaptıydım.
Evet, yine pazarımızı arkadaşlar süslemeye devam ediyor. Bu gazın gözü kör olmuş bakın işte. Kör gaz böyle, buyurun. Gazın gözü kör ha. Ya ya.
Adem 5 lira ver.
Aa, yok 5 liram yok.
10 lira ver. Fotoğraf çektin ya ondan yap.
Ha, yok ya. Abi gazın gözü kör ha.
Ya.
Vallahi ha.
Ne diyor lan hakikaten.
Kör. Kör abi, kör. Kör. Bir tane göz takı verin ona.
Adem. Gel gel.
Oo tamam. Bugün çaylar buradan anlaşıldı. <laughs> Bardakları koydun mu oğlum arabaya? Yok. Yok. Abi bizim çocuklar hep cıvıttı bu ara. Hoş geldin Ünal abi, neredesin sen ya?
Hoş bulduk Ademciğim. Buradayız kardeş.
Abi buranın rezilliğini çekiyorum, atacağım.
Evet tabii.
Baksana abi ya. Söyle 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 bunu belediyeye.
Şimdi Türkiye genelinde bir tavuk pazarı yok. Resmiyette bir tavuk pazarımız yok. Ama bu sonuçta kuruluyor. En azından bir ilgilensinler, baksınlar. O istemeye geldi mi bize şöyle güzel kibar bir pazar yeri yapacağız diyorlar.
Daha şimdi
Ama şeye geldiği zaman
buraya çakıl dökmeleri lazım.
abi döktüremedik, kaç haftadır söylüyor. Geçen hafta getirmişler buraya, sıva kumu döküyorlar. Baksana abi buyur.
Su ama bir nasıl bu?
Buyur işte, sıva kumu dökmüş adam.
Şey
Gözümüzün önünde döktü işte.
ya. Sıva kumu da değil lan. Buz kumu, buz.
Yok, bundan öncesi sıva kumu getirdiler ya traktörle. He he. Bakmıyorlar abi, tavukçulara bakmıyorlar. Şöyle pazarımızı bir çek, dolan gel oğlum bakayım, al. Al.
Onu al.
Vatandaş görsün oğlum, çek güzelce çek şöyle. He. İçecek mi çay?
İçeri.
Para yazılı. Efendi çekerek mi tutuyorsun ya? Beni hiç çekmiyorsun ama bak.
Hı. Çekiyorum ya.
Arkadaşlık böyle mi olur?
Çektim.
Güle güle git Hamza Bey.
Sağ.
Nereye baksam.